Arkadaşlar selam. Bugün yine aynı sırt idmanı var. Bir de ufaktan belki arkaya hemen bir kardiyo ekleyebilirim burada. Onun haricinde başka bir şey yok. Ya sırt atarım ya da göğüs atarım. İlerideki dakikalarda görürsünüz zaten. O zaman idmanda görüşürüz. Arkadaşlar video bu kadardı. Sadece göğüs attım. Şu an modumda falan değilim ondan dolayı. Zaten sonda bir pozlama olur. Pozlamadan sonra biter video zaten. Yüz yavaş yavaş yine şişiyor. Neyse. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.